SA arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yan mevzuların yeni bölümüne. Dizi film işlerine Perfect Couple dizisini izledim YouTube'dan. YouTube'dan diyorum yani Netflix'ten uzun zamandan beri de izlemek istiyordum. Nicole Kidman'ın bir dizisi. Birazcık White Lotus, Big Little Lies esintileri yok mu? Var. Çok zengin bir aile var. O çok zengin ailenin 3 tane saçma sapan oğlu. Bir tanesi hiç iş görmez, parayı batıran bir tip. Karısını miflerle aldatan. Gözü dışarıda ama o da tabii ki kendi egosunu tatmin edebilmek için daha alt kesimden bir eş seçmiş kendisine. Karısı hamile. Diğer bir çocuk ergen, daha küçük, 18 yaşını doldurmamış. Bir de tabii ki ailenin ortanca oğlu biraz daha sanatçı, işte fotoğraf çeken bir oğulları var. Hikayede bu oğlanın hayvan bahçesinde tanıştığı bir penguen bakıcısıydı zannedersem kız. Onunla olan evliliğinin bir gün öncesinde hikaye başlıyor. Konuklar teker teker ailenin yazlık evine gelmeye başlıyorlar. Kızın annesiyle babası geliyor. Kızın annesi kanser hastası, peruk takıyor ve daha hani zengin olmayan bir aileye mensup. Burada böyle bir statü farkını görüyoruz ama zengin ailenin bunu hiç hissetmediği, herkese böyle welcome dediğini görüyoruz üstten üstten. Bu dizide en sevdiğim şey evin ergonomisi oldu. Bir ana ev var dizide. O evin yanına böyle küçük küçük böyle pavyon mu deniyor evleri? Küçük küçük konuk evleri yapılmış. Her evin böyle küçük bir mutfağı, yatak odası, önünde bir bahçesi var. Hepsi kumsala açılıyorlar. O yüzden de hikayelerini anlatım açısından da daha iyi olmuş aslında bu evin böyle dizayn edilmesi. Bence Türkiye'deki dizilerde de biliyorsunuz herkes bir arada iç içe, bütün zengin aileler göt kadar odalarda <laughs> iki kişilik bekar dolaplarıyla yaşıyorlar. Acaba böyle bir ev tercih edilebilir mi Türk dizilerinde de? Kidman fotoğraflarını şimdi görüyorsunuz. Estetik mucizesi. Hiçbir yere oynamıyor dizide. Nasıl Ayşegül Çoruh bile Nicole Kidman'ın fotoğrafını paylaşmış. Yani dünyanın en iyi doktorlarına gidebilecekken neden böyle bir estetik yaptırdığını sorgulamış hocam bile. Böyle bir ünlü yazar. Devamlı MacBook'uyla evin içinde geziyor. Planlar, programlar, hoparlörden birileriyle konuşuyor. Bir takım organizasyonlar yapıyor. Havyar sipariş ediyor. Dergilerle yapılacak röportajların organizasyonlarını ayarlıyor. Yanında bir gay, bir de genç kız yardımcısı var. Onlar devamlı ona yardımcılar. Tabii ki Nicole Kidman'ın acayip alfa ama bastırılmış yakışıklı bir kocası var. Kadınların Hadi diyeyim 60'ının tercih edebileceği bir tip. Yakışıklı, gözlüklü, <laughs> Apple Watch'lu. <laughs> Apple Watch'un da bir hikayesi var dizide. Esmer, böyle bronz tenli yanmış, orta yaşlı, cool, karizmatik bir eşi var. Ama Nicole Kidman'ın yanında bu alfalı aşırı bastırılmış bir adam. O da bunu tatmin edebilmek için çeşitli bayanlarla münasebetleri oluyor. Bu kızın da yakın arkadaşıyla bir münasebeti olduğunu, kızın hamile olduğunu öğreniyoruz. Düğün gününden bir gece öncesi ve o gece bir cinayet işleniyor ve akabinde sabah uyandıklarında denizde bir o kızın ölü bedeni bulunuyor. Akabinde gelişen cinayeti çözme olaylarını içeriyor dizi. Ben diziyi izlerken hiç sıkılmadım, öyle söyleyeyim. Çok bazıları kurguyu beğenmemişler. İşte sonunu saçma bulmuşlar. Fazla böyle mesela Ekşi Sözlük'te baktım. Ekşi Sözlük kötülüğü diye bir şey var. Her şeye olumsuz olan bir kitle var. Ve neredeyse bu Ekşi Sözlüğün %70'ini kaplıyor. Twitter'dan bir tık hallice yani Ekşi Sözlüğün geldiği hal. Ama çok kötü bir dizi değil. Çok kolay akıyor. Kafa dağıtmak için de izlenebilir. O White Lotus'u, işte böyle yazlık yerde geçen böyle cinayet hikayelerini seviyorsanız eğer gayet izlenebilir bir dizi. Puan da vereyim. 5 üzerinden 3 veriyorum. Bu kesitleri, diziler hakkında konuştuğum kesitleri YouTube'a koyuyorum. Oradan da izlemek isteyen olursa izleyebilir ama zaten <laughs> burada halihazırda dinliyorsanız zaten bu diziyle alakalı bilgilisinizdir ya da siz de izlemişsinizdir. Bir yorumunuz varsa aşağıda yorumlara da yazabilirsiniz. Gelelim bir